Hoş geldiniz Ender Hanım.
Hoş bulduk Suzan. Selim geldi mi?
Selim Bey biraz önce aradı, gecikeceğini söyledi efendim.
Hem de böyle bir günde, öyle mi?
Yemeğinizi hazırlayayım mı?
Ay yo yo Suzan, aç değilim ben. Sağ ol.
She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, may be the treasure or the price I have to pay. She may be the song that summer sings, maybe the chill that autumn brings, maybe a hundred different things within the measure of a day. She may be the beauty or the beast, maybe the famine or the feast, may turn each day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dream, a smile reflected in a stream. She may not be what she may see inside her shell.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
She who always seems so happy in a crowd, whose eyes can be so private and so proud, no one's allowed to see them when they cry. She may be the love that cannot hope to last, may come to me from shadows of the past that I remember till the day I die.
Hayatımın sonuna kadar sevgilim olur musun?
Sonsuza kadar.
She may be the reason I survive, the why and wherefore I'm alive, the one I'll care for through the rough and rainy years.
Peki aklındaki türlü türlü saçmalıkları sonsuza kadar kafandan atabilir misin?
Özür dilerim.
Seni seviyorum.
I'll take her laughter and her tears, I'll make them all my souvenirs. For where she goes, I've got to
Bu ne sürpriz?
Asıl sürprizi siz yaptınız.
Umarım sizi rahatsız etmedim.
Bizim görüşmemiz de bitmişti.
Evet. Ben öylesine bir kahve içmek için uğramıştım.
Sevgililer gününde insan askerlik arkadaşına bile öylesine uğrasa <laughs> adı çıkar yahu.
Bizim korkacak bir şeyimiz yok. Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Ender Hanım'a sevgiler, selamlar. Hoşça kalın Asım Bey.
Güle güle Reyhan Hanım. Eski sevgililer günün kutlu olsun. Çok eski sevgililer günü.
Güle güle. Ziyaretinizi neye borçluyum?
Ender son günlerde çok huzursuz. İşine karşı da konsantrasyonunu kaybetmiş durumda. Onu uzun zamandır bu kadar dağılmış görmemiştim. Her ne kadar sorumun cevabını karşımda bulsam da sana sormak e, benim babalık görevim. Reyhan Hanım, seninle bir ilişkin var Selim.
Saçmalamayın.
O yüzden mi Reyhan'la beni sürekli didikliyorsunuz?
Ha, yeter. Benim karım için gözü kapalı elimi ateşe atacağımı bilen adam, karımı aldatmayacağımı da bilir.
Peki o zaman mesele nedir?
Canınızı yakmak istiyorum. Evet. İstesem de öyle bir yakarım ki. Ama sonunda benim sevdiklerimin de canı yanar, hayatları karışır diye susuyorum. Onlar için sessizliğe mahkum ettim kendimi.
Elinde bir şey olmasına imkan yok. Sen blöf yapıyorsun Selim.
Şansınızı zorlamayın.
Şimdi lütfen bir dava için hazırlanmam lazım.
Of a day. She may be the beauty or the beast, may be the famine or the feast, may turn each day into a heaven
Bir tane.
Uzun bir seyahatten dönmüş gibisin.
or a hell. She may be the mirror of my dream, a smile reflected in a
Beni unuttuğunu düşünmüştüm.
Bu güzelliği
stream. She may not be what she may see
bir an bile unutmam mümkün değil.
inside her shell. She
Davadan sonraki günler uzaklığın işkence gibiydi.
in a crowd whose eyes can be so private and so proud
Artık hiçbir zaman eskisi gibi olamayacağız diye korkmaya başlamıştım.
when they cry. She may be the love that cannot hope to last, may come to me from shadows of the past that I remember till the day I die.
Biz tamamız Ender. Hep tamamız. İyiyiz biz.
She may be the reason
Bir daha beni sevgine sınama aşkım.
the why and wherefore I'm alive,
Sen de bir daha benim sevgimden asla şüphe etme.
care for through the rough and rainy years.
Haklısın, saçmaladım.
Bir de e,
Take her laughter and her tears,
babanı ilişkimizin arasına bir daha lütfen sokma.
souvenirs. For where she goes, I
Baban ofise geldi bugün. Yoksa kızımı aldatıyor musun diye.
Ha. Bu gecenin sebebi anlaşıldı.
Sana olan aşkımın hiç kimseyle tek bir günle alakası yok. Babandan korktuğum için gül dökmedim yollarına. Sen zaten benim gül bahçemdesin. Sana olan aşkımın karşısında hiç kimse duramaz. Senden daha fazla sevebileceğim bir kadın yok. Sen benim içimde kimsenin ulaşamayacağı bir yerdesin.
Mert'ciğim, hoş geldin yavrum.
Ah, hoş bulduk. Gidiyor musun Suzi?
Evet, telefonda da konuştuğumuz gibi bu gecelik sana Yaman'ın odasını hazırladım. Kıyafetlerin de orada, eve girme. Bu gece ev annenlerin. Tamam mı?
Tamam tamam merak etme.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk. Nasılsınız Suzan teyzeciğim?
Nasılsın Suzan teyze? Uzun uğraşlar, yoğun baskılardan sonra Yaman'ın eve dönmesi için zor da olsa ikna ettik.
Mutlu son.
Çok sevindim. İyi yapmışsınız. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, sağ olun.
Ben de bir duş alıp eşyalarımı yerleştirdikten sonra geleceğim hemen, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz Mert.
Görüşürüz. Tamam tamam biz hallederiz. Yok biz hallederiz. Sağ ol.
Çocuklar geldi herhalde.
Herhalde.
Düşmüş bu. Rüzgardan düşmüştür.
Çocuklar! Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Müjdemi isterim. Yaman eve geri döndü.
Harika. Geliyoruz şimdi.
Bir şey var bunun altında.
Öğreneceğiz.
Evine tekrar hoş geldin kardeşim. Buraya dönüşün bir yenilgi değil. Sakın unutma. Sen evine döndün.
Yaman.
Abi ne haber?
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz.
Biz geldik.
Niye kimse yok? Nigar!
İzinli herhalde bugün sevgililer günü ya.
Nigar'ın bile sevgilisi var.
Anne. Annem de yok herhalde.
Belki babamla yemeğe çıkmışlardır. Ne yani, olamaz mı? Belki romantik bir akşam yemeğine çıkmışlardır. Bak şimdi yemeğe çıktılar, tamam mı? Sonra babam anneme romantik sözler söyleyip onun gönlünü aldı. Ha bir de yemeğin sonlarına doğru bir hediye hazırlamıştır, cebinde duruyordur şimdi. Ya keşke ayrılmayalım dese. Ay keşke ya. Gecenin sonunda birleşirler ve babam eve geri döner. <laughs>
Aa.
Ay bu saatte ne uykusu ya?
Anne, biz geldik. Anne. Anne. Anne.
Anne ne yaptın sen?
Anne. Anne.
Ne? Ne oluyor? Kızlar? Ne oldu, iyi misiniz?
Ya asıl sen iyi misin?
İyiyim tabii. Ne oldu canım, niye ağlıyorsun?
İlaç şişesini öyle boş görünce.
Bir şey oldu sandık sana.
Kapıya eşek kadar yazı koydum uyandırmayın diye. Görmediniz mi?
Görmedik.
Tamam ağlama, ben iyiyim canım, ağlama.
Aklımız çıktı seni öyle görünce.
Üç günde özlediniz mi siz beni? Yoksa babanız boşandığımızı mı söyledi?
Ne?
Boşandınız mı?
Önce komşulara sorduk. Sonra eski çalıştığı yere gittik. Kimsenin bir şeyden haberi yok.
Hasan'ı aradınız mı peki?
O da biz söyleyince haberi oldu.
Gayet açık net. Annen buraya dönmeni istediği için yazmış bunları. Yoksa tabii ki seninle yaşamayı istedi.
Bir tek bu sabah konuşmadık.
Her gün sabah akşam konuştuk. Hiçbir şey de hissetmedim. Sadece dün gece aradığımda telefonu uzun çaldı.
Efendim oğlum.
Anne uyandırdın mı?
Olsun olsun. Televizyonun karşısında dalmışım öyle.
Ya tamam hadi kapat, uykun kaçmasın. Ben öylesine aramıştım. Sesini duymak için. Bugün konuşamadık ya.
Açmışken konuş işte. İyi misin? Keyfin yerinde mi?
İyiyim. Burası güzel, eğlenceli. Ama aklım sende. Yarın dönüyoruz işte.
Biliyorum. Aklım bende kalmasın. Ben sen mutluyken mutluyum. Keyfin yerindeyken keyfim yerinde.
Tamam o zaman. Buradan bir şey ister misin? Yoldan sana gelirken kestane şekeri alayım mı?
Sağ ol. Kendine dikkat et. Ben başka bir şey istemiyorum. Allah'a emanet ol. Allah'a emanet olun.
Sen de. Anne evin kapısını kilitlemeden sakın uyuma.
Tamam.
Sobayı da kontrol et, sönmesini bekle, tamam mı?
Merak etme. Öpüyorum canım. İyi geceler.
Sana da.
Yaman. Seni çok seviyorum oğlum.
Ben de seni. Eyvallah. Meğerse bana veda ediyormuş.
Kendini suçlama Yaman. Bak ben anneni çok iyi anlıyorum. Sen burada yaşamaya başladığın zaman içinin çok rahat ettiğini söylemişti bana.
Ne yani, buraya döneyim diye mi gitti diyorsunuz?
Bence öyle.
Ama böyle gitmezdi ki. Bana söylerdi yani. Yok yok, kesin başka bir şey oldu. Benimle yüz yüze gelmekten çekindiği bir şey oldu. Ne oldu, niye gitti?
Ender haklı Yaman. Belli ki annen sen Tozludere'de kalma diye gitmeyi tercih etti. Bunun arkasında başka bir şey arama.
Ulan şeytan diyor.
Şeytan hiçbir şey demesin rica ederim.
O tatile gitmeyecektim işte. Sırf beni göndermek için özellikle ayarladı. Gidebilmek için yaptı.
Yaman bir sakin ol, gel otur.
Ya nasıl sakin olayım abi ya?
Nasıl olsa ne olup bittiğini öğreneceğiz.
Mira?
Annem de bize bir sürpriz yapmış. Biz yokken boşanmışlar.
Ya.
Mira biz de duyduğumuzda çok üzüldük.
Siz biliyor muydunuz?
Bir yuvanın yıkılması çok acı bir şey elbette ama onların kararına da saygı duymak lazım.
Yani biz zaten tabii böyle olacağını tahmin edebiliyorduk. Yani biliyorduk hatta ama...
Yine de dokundu tabii. Haklısın.
Ağla hadi ağla. Sıkma kendini.
Şu halimize bak ya. Bir de bugün sevgililer günü.
İyi günde kötü günde demek bu demek çocuklar. İnsan sevdiğine her gününde destek olacak.
Ben de o zaman kelebeğime haber vereyim. Gelsin hep birlikte burada toplanalım. Ne dersiniz?
İyi fikir. Ee, hadi biz bir şeyler hazırlayalım. Bir yerlerde çilekli çikolata olacaktı.
Uludağ'da uzun zamandır bu kadar aktif olduğumu hatırlamıyorum. Üç günde üç ay yetecek kadar yoruldum yani.
Benim de hayatımdaki en güzel tatildi diyebiliriz.
Ben de bu tatilimi hiçbir şeye değişmem.
Ya meğer insan arkadaşlarıyla çıkınca tatil pekala eğlenceli bir şey olabiliyormuş.
Bizi de harcadın arada.
Aa, ya tamam kusura bakmayın. Ya öyle değil. Yani şimdi ama arkadaşlarla ayrı, aileyle ayrı.
E iyi o zaman biz de bundan sonra baş başa çıkarız değil mi sevgilim?
Seve seve.
Sonuna kadar da destekçinizim.
İnsanın arada kendisiyle baş başa kalması şart. Bu üç günde bana detoks oldu.
Hiç numara yapma anne, sesin telefondan öyle gelmiyordu.
Sana öyle gelmiş. Yeni başlangıcım bana enerji getirdi. Arındım resmen.
Ne güzel.
Uyuyarak.
Ha bu arada Yaman da benim sayemde yükseklik korkusunu atlattı.
Aa, yükseklik korkun olduğunu bilmiyordum.
Sadece teleferiğe bindim ama korkmuyorum artık.
Ya çekinme Yaman'ım ya. Nazar boncuğum olsun. Hem bak bütün süper kahramanların bir kusuru vardır.
Bunlar da bütün tatil boyunca birbirini yağlayıp durdular. Üç günün özeti budur yani.
Ha sen o yüzden mi hiç peşimizden ayrılmadın?
Hı, ağzımdan aldın lafı. Kusura bakmayın ama bence siz benden ayrılamıyorsunuz. Baksanıza sevgililer gününde bile birlikteyiz.
Onun seninle alakası yok. Takdiri ilahi.
Ya bir şeyin olmasını eğer çok istiyorsan mutlaka bir sorun çıkıyor.
Normalde planınız neydi sizin?
Güya Yaman'la Mira bu gece baş başa ilk defa yemek yiyeceklerdi. Dışarı çıkacaklardı. Ben de kelebeğimle onlara nispet yapacaktım. Ama kadere bak. Kadere bak, kadere bak, kadere bak. Ya çekirdek aile olarak baş başa sevgililer gününde yemek yiyoruz. Olacak şey değil.
Aa, biz her şeyin acısını çıkartırız. Yeter ki keyifler yerinde olsun.
Kesinlikle.
Bu gecenin keyfini çıkaran birileri de vardır mutlaka.
Hale sonunda eve dönmüş.
Ya hangi masalda kötü cadı kaçırılır ki zaten?
Anne ben birazcık daha burada kalacağım.
Tamam, geç kalmayın.
Merak etmeyin.
Ne oluyor birden böyle herkese ya?
İnanmıyorum.
Ne?
Hale dağdaki o yaşlı adamla evlenmeye karar vermiş.
Evet. Bana da şimdi geldi çocuklardan.
Ne? Hangi yaşlı adam?
Ya Hale dağda bir tane adamla tanıştı. Üç gün onunla birlikteydi.
Ama adam yüz yaşında falan yani.
Allah Allah.
Ya abartma Eylül. Yani tamam Selim amca biraz büyük ama yani o kadar değil.
Çocuklar, çocuklar heyecan yapmayın. Bunlar dikkat çekmek için yapılan hareketler. Üzerine gidilmezse kendiliğinden gelir geçer.
Öyle mi diyorsun ya gerçekten kafasına koyduysa?
Sanmıyorum hayatım. Hala annesine kızgın. Şimdi onu cezalandırmak için elinden ne geliyorsa yapacak.
Annesine niye bu kadar kızgın ki?
Ama ben ne bileyim, ailevi meseleleri işte onların. Allah korusun diyelim yine de.
Evet.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Mira, siz de kulübe gelsenize. Hem kafanız dağılır.
Ya yok, biz bu gece hiç çıkmayalım.
İyi, siz bilirsiniz. Ee, biz kulübe gitmeden önce Tuğçe'lere uğrayacak mıyız peki?
Biz gidiyor muyuz kulübe?
E sevgililer günü partisi var ya.
Öyle bir şey mi var?
Ya üf Mert, her sene yapılıyor ya kulüpte.
Ben bilmiyorum ki, hiç gitmedim.
Çünkü ilk defa sevgilim var.
Evet.
Hadi gideceksiniz, geç kalmayın. Bizim de yarım kalmış romantik bir gecemiz var.
<laughs> Lütfen ya. Yaşınıza göre davranın. O ne öyle sevgililer günü kutlamak falan yakışıyor mu hiç?
Hadi oradan yürü. Yürü.
İyi akşamlar.
İyi eğlenceler. Görüşürüz çocuklar.
Motor alacaksan hiç geçme.
Tamam, içmeyeceğim.
Ee, nerede kalmıştık?
Buraya geri dönmek çok ağır geldi. Ne laflarla gitmiştim buradan. Annemin yanında olacağım da ona ben bakacağım da falan.
Bunun için çalıştın da. Sen yapman gereken her şeyi yaptın.
Bizim ailede herkesin eli her an kapıdadır demiştim sana. Gitmek kolaydır demiştim. Asıl dönmek zor gelir. Kim bilir babam nerede? Şimdi de annem.
Sen bana sarılınca canım yanıyorsa artık yanmıyor. Korkuyorsam artık korkmuyorum. Sen de her şeyi bende unut istiyorum. Bütün hüzünlerimiz birlikteyken yok olup gitsin istiyorum.
Sen benim hayatımdaki en güzel şeysin. En şahane şeysin.
Hoş bulduk. Merhabalar, merhabalar.
Hoş geldin baba.
Hafta sonu keyfinizi bozdum ama Selim'e akıl danışmak için geldim.
İyi yaptın baba. Ee, gel otursana, ne ikram edelim sana? Suzan.
Hayır, hayır, hayır. Ee, teşekkür ederim. Fazla kalmayacağım. Hemen konuya gireyim. Sedef Amerika'da ne ödüğü belirsiz bir adamla evliymiş.
Ne?
Bu duyulmadan boşanması lazım. Zaten kendisi de bunu istemiş ama adamı bir türlü bulamamış. Aileden güvenilir birinin bu işi halletmesi lazım. Senden yardım rica ediyorum Selim. Yani oradaki kanunlar nelerdir, nasıl bir yol izlememiz lazım. Yani profesyonel olarak senin müşterin olmak istiyorum.
Tabii ki yardımcı olurum.